Doğu Türkistan neden zulme uğruyor ve Çinliler sizden ne istiyor? Annesi babası kamplarda olan çocuklar nerede yaşıyor? İşkenceye maruz kaldınız mı?
Biz ilk defa Kur'an-ı Kerim'i okurken gizleniyorduk. Ayaklarımızda zincirler, tepemizde silahlı askerler, Çinli ile Uygur kardeş diyorlar. Beni onu söylemeye mecbur bırakıyorlar. Benim rahmetli babam İslami eğitim verdiğinden dolayı hapishaneye atıldı ve işkencenin etkilerini ben gözlerimle gördüm.
Her eve bir Çinli erkek koyduklarını söylüyorlar. Bundan biraz bahseder misin?
Ben burada bunu anlatacağıma şeriatta yolu olsaydı intihar etmeyi tercih ederdim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşiniz Abdüsselam Teklimakan, Doğu Türkistanlıyım. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Derneği Başkanıyım ve Marmara İlahiyat'ta doktora yapıyorum. Bugün Doğu Türkistan'la ilgili konuşacağız inşallah.
Doğu Türkistan neden zulme uğruyor ve Çinliler sizden ne istiyor?
Çinliler bizden Çinli olmamızı istiyor maalesef. Çinli olmak dediğimiz zaman dinden, ırktan, kim, milli kimlikten, kimlik adına ne varsa hepsinden arınıp Çinli olmamızı istiyorlar ve ya Çinli vardır ya Çin'in düşmanı vardır. Üçüncü bir seçenek söz konusu değildir. Yani kısacası Doğu Türkistan'ın yok olduğu günün ertesi sıra Orta Asya coğrafyalarında. Oradan geçtikten sonra İslam dünyasında yayılacak. Bu bir gözle görünen bir şey.
Orada dininizi yaşayabiliyor muydunuz?
Dinimizi yaşadık. Hatta şunu iddia edebiliriz ki bin dokuz yüz elli beşe kadar Doğu Türkistan'da şeriat mahkemeleri vardı. O itibarla belki İslam dünyasında Allah'ın kanununun en son kaldırıldığı coğrafya Doğu Türkistan diyebiliriz. Ama bin dokuz yüz elliden elli beşlerden sonra Doğu Türkistan'da yavaş yavaş değişimler, işte dine karşı eğitim sistemi, tamamıyla ateist bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Ve e, Doğu Türkistan'da İslamiyet'te yoksun bir toplum yaratmak için yetmiş yıl uğraşıldı. yetmiş yıl uğraşın neticesi şu günlerde kelime-i şehadet için can veren milyonlar.
Çin'in kardeş aile projesi var. Yani her eve bir Çinli erkek koyduklarını söylüyorlar. Bundan biraz bahseder misin?
Ee, bunu, bunu hiç bahsetmek istemediğim bir husus. Çünkü e, mesele namusa e, değiniyor ve ben burada bunu anlatacağıma e, şeriatta yolu olsaydı intihar etmeyi tercih ederdim ama yapacağım bir şey yok. Kardeş aile projesi kampla bağlantılı olarak gelişen bir olay. Toplama kamplarına gönderilen kardeşlerimizin çoğunluğu erkekler ve evlerinde sahipsiz kalan ablalarımız, bacılarımızın yanına çoğunluğu erkek olmak üzere her eve Çinliler gönderiliyor. Çin'in geçen sene iki bin on sekiz yılının sonunda ilan ettiği resmi bir veri var. iki bin on sekiz yılında bir milyon yüz küsür bin memur otuz milyon aileyi birkaç kez ziyaret etti diyor. O ziyaret artık nasıl bir ziyaret olduğunu bize gelen fotoğraflardan, ki bu fotoğrafları Çin sosyal medyasından alıyoruz biz. Çin utanmadan paylaşıyor, biz oradan alıyoruz. Ve insanların yataklarına kadar zorla girdiğini biliyoruz.
Evindeki bıçağınız dahil da duvara monte edilmiş bir coğrafyadır Doğu Türkistan. Alır birine saplar diye. Ve ondan dolayı hanımlarımız intihar etmek istese bile edemiyorlar. Son çare yüksek katlı binaların çatısından kendini atıyor. sekizinci kattan, onuncu kattan kendini atıp bir sürü bacımızın haberini alıyoruz. Çin bununla bizim gururumuzu kırmaya çalışıyor ve buna bağlantı olarak Çin'le evlenmeyi zorunlu hale getirdi. Artık her eve bir Çinli yerleştirdi ve Çinli'den benim bacımı evlen, benim bacımla evlenmek istediği zaman benim bacımın dahi itiraz etme hakkı olmuyor. Aksi takdirde terör suçundan hapis yatabiliyor. Çin şöyle bir manzarayı çıkartıyor ortaya. Elimiz bağlı, ayaklarımızda zincirler, tepemizde silahlı askerler, Çinli ile Uygur kardeş diyorlar. Beni onu söylemeye mecbur bırakıyorlar. E çek silahını, ben kardeş miyim değil miyim o zaman söyleyeyim. Kafamda silahın var, mecbur diyeceğim. Ama bin sene kaynatsan yine ben seninle kardeş olmam.
Şu an dünya gündeminde toplama kampları çok ön planda. Bu konuda biraz bilgilendirir misiniz?
E, toplama kampı tarihte birkaç kez yaşanmış bir olay. yirmi birinci yüzyıla geldiğimiz zaman Doğu Türkistan'da toplama kampı yine yeniden başladı. iki bin on yedinin Nisan ayının sonlarından itibaren artık insanlar inançlarından dolayı, işte kimliklerinden dolayı toplama kamplarına atılmaya başladılar. Toplama kampı aslında Çin'in iddialarına göre re-education, yani yeniden eğitim kampı olarak adlandırılıyor ve yeniden eğitim verilen mesele sadece ve sadece ateizm. Toplama kampıyla ilgili bu senenin Mart aylarında ise Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın bir raporu açıklandı. Raporda üç milyon civarında Doğu Türkistanlı'nın toplama kampında olduğu belirtiliyor. Toplama kampında neler var, kimler var, neler yaşanıyor? Ona geleceksek toplama kampında işte hayatında birkaç kez namaz kılan, ibadet eden, ne bileyim e, sohbete katılan, hacca giden, umreye giden insanlar var. Bunu şöyle yaptılar. iki bin on dört on üç bu senelerde muhabir kılığında bir grup Çin e, istihbarat elemanı ya da güvenlik güç elemanı Doğu Türkistan köy kasabalarını teker teker ziyaret etti ellerinde kameralarla ve ev ev girerek röportaj yaptılar. İşte namaz kılıyor musunuz, ibadet ediyor musunuz falan de filan de. O dönemlerde samimi olarak cevap veren insanların hepsi toplama kampında. Yani önceden veri topladılar. Sonrasında o veriye göre teker teker evlerinden aldılar, kampa attılar. Bir diğer husus, toplama kampında neler yaşanıyor? Çin'in ilan ettiği şey ateizm öğretisi. Açık saçık ben Komünist Partisi'nin e, düşüncesini öğretiyorum diyor. Öğretiyorum derken zorla, istemsizce.
öğretiyor. Çin'in ilan ettiği şey bu. İlan etmediği şeyler var. Videolar var, resimler var. O görüntülerde sizin gördüğünüz şeyler vahşet artık. Onun başka ismi yok. Onlarda işin hafif tarafı, acı tarafı ise orada çeşitli ilaçların denendiğini, çocuk yapma, çocuk sahibi olma yetisinin elinden alındığı, işte orada yapılan işkenceler ki Çin işkencesi diye Türkiye'de bir deyim olmuş bir ibare var. Bir ablamız ekran önünde anlatırken birkaç kez bayılmışlığı var. O anıları tekrar canlandırdığı için sadece. Oradaki cismani, fiziki ve psikolojik baskılardan bahsetmeyelim. Oradaki Çin'in kendi itiraf ettiği, o ateizmi öğretiyorum dediği şey bile uluslararası yasaya göre suçtur. İnsanlık suçudur. Ama Çin'in parası var, gücü var. Kimse ona ne yapıyorsun diyemiyor.
Annesi babası kamplarda olan çocuklar nerede yaşıyor?
Onların şanslı olanı akrabalarına veriliyor ama bizim tespit edebildiğimiz üç yüz dört yüz bini aşkın çocuk, çocuk kampı diye tabir edilen ve Çinlerin Melekler Okulu diye adlandırdığı bir yerde kalıyorlar. Onun görüntüleri var. Görüntüleri görürseniz oranın hakikaten Zebaniler Okulu olduğunu görürsünüz. Zebanilerin de melek olduğunu düşündüğümüz zaman orasının de haklılık payının olduğunu düşünebiliyoruz. Şimdi çocuk kampı nedir? İnsanlık tarihinde yaşanmamış bir şey. dört yaşından on iki yaşına kadar olan çocuklar. Annesi babası kamplarda olan çocuklar. Çocuklar alınıyor, dört yaşından itibaren Çince eğitim veriliyor. Onlar gelecekte Çinli olarak yetişmesi planlanan insanlar. Ama ve mekeru ve mekerallah diyoruz biz. Onların bir hilesi varsa Allah'ın daha büyük hikmetleri var. Ve biz Allah'ın hikmetlerine inanan insanlar, insanlar olarak o zulmün o çocukların elinden biteceğini düşünüyoruz. Firavun'un köşkünde bir Musa vardı. Firavun'u Musa yıktı. Halbuki Firavun beslemişti Musa'yı. Kendi düşüncesine göre terbiye edecekti güya. Kendisine varis edecekti güya. Ama Firavun'un sarayını başına yine Musa yıktı. Biz de o okullardan Musa'ların çıkacağına inanıyoruz. Elhamdülillah.
Peki hiç işkenceye maruz kaldınız mı?
Allah'a şükürler olsun ben işkenceye maruz kalmadım çünkü on yaşlarında, on bir yaşlarında Doğu Türkistan'dan ayrıldım. Ona artık Allah'a şükürler olsun mu diyeyim yoksa niye ayrıldım diye dövüneyim mi onu bilemiyorum ama. Çünkü yirmi yıl olmak üzere ve ben e, muhacirim.
E, gurbetteyim.
Ailen nerede? Yani onlarla görüşebiliyor musun? Eğer Doğu Türkistan'dalarsa işkenceye maruz kaldılar mı?
Ailemden bir kısmı burada. Çoğunluk Doğu Türkistan'da tabi. Ve Doğu Türkistan'daki akrabalarımla iki bin on beşten bu yana irtibatım kesik. Hiçbir bilgi alamıyorum. Ve işkence konusuna gelecek olursak ailemden oldu. Benim rahmetli babam bin dokuz yüz doksan iki yılında İslami eğitim verdiğinden dolayı hapishaneye atıldı ve iki bin yıllarına kadar o işkencenin etkilerini ben gözlerimle gördüm. Darplerin, işte elektrik vermelerin, bunların etkilerini ben gördüm. Ve e, amcalarımdan işkence görenler oldu. Hatta bir amcam Çin'in işkence sonrasında kalp hastası oldu ve kalp hastalığından vefat etti.
Doğu Türkistan'dayken en etkilendiğin olay neydi?
Benim en etkilendiğim olay çok oldu da bunların içinde en etkilendiğim olay benim hafızlık yapma e, serüvenim idi. Çünkü biz ilk defa Kur'an-ı Kerim'i okurken gizleniyorduk. Hiç kimse görmesin diye gizli gizli taşıyorduk. Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz için hapislerde yatan arkadaşlarımız oldu. Kimseye çaktırmadan, kimsenin haberi olmadan o yirminci yüzyılda yaşadığımıza rağmen on üçüncü, on ikinci, on üçüncü yüzyıldaki hayat sistemiyle işte e, musluktan su gelmiyor. Sabah namazından önce derelere gidiyor, oradan su, su getiriyorduk. Gündüz saatlerinde birileri görür, ihbar eder, yakalanırız diye.
Ölümle burun buruna kalmaya şans dedin. Yani senin için ölüm bir şans mı?
Tabii ki. Çünkü benim imanım benim o yolda ölmemi en büyük müjde olarak bana veriyor. Benim hak yolunda, hakikat yolunda, Allah yolunda can teslim etmem benim açımdan en büyük şanstır. Onun için ben onu şans bilirim ve Allah'tan onu dilerim.
O zaman Türkiye'ye gelmek senin için bir mecburiyet miydi?
Maalesef ki e, ölmek şans dediğimiz zaman yani körü körüne can vermekten bahsetmiyoruz. Bir mücadele bizim amacımız. Allah için ölmek imanımızın gereğidir. Ama önce Allah için bir şeyler yapıp ondan sonra ölmek bizim imanımızın gereğidir. Körü körüne hiçbir şey yapmadan eli kolu bağlanmış kurbanlık koyun misali ölüme sevk edilmek bu şans değil. Bizim şans dediğimiz şey düşmana az da olsa haddini bildirip doğruyu az da olsa savunabilip öyle ölmekti. Bizim rahmetli liderimiz Mehmet Emin Buğra Hazretleri söylerler. Vatan için vatandan ayrıldık derler. Bizim hicret düşüncemiz bu. Vatanımız için vatanımızdan ayrılmak mecburiyetinde kaldık.
Bu zulme dur dememiz için ne yapmamız gerekiyor? Yani İslam aleminden beklentileriniz nelerdir?
Allah bizim beklentimiz Allah'tandır da. Şimdi e, zulmü durdurmak için benim hep istediğim iki şey var.
Birincisi manevi, ikincisi maddi. Manevi olanı duadır. Doğu Türkistan için dua edilsin istiyoruz. Bu konuda ızdırabımız var. İslam dünyasının hepsine teker teker sayılarak dua edilirken Doğu Türkistan sıradan düşüyor ve bu bizi derinden yaralıyor. İslam dünyasının her yerinde bu tür duayı biz gördük, rastladık. Mısır'da gördük, Mekke'de gördük, Türkiye'de gördük. Yemen'den Arakan'a kadar dua ediliyor ama Doğu Türkistan'a nedense o dua gitmiyor. Doğu Türkistan ismi zikredilmiyor. O bizi yaralayan bir mesele. Onun için Doğu Türkistan için dua edilmesini temenni ediyoruz. Çünkü inanıyoruz ki müminin en büyük silahı duasıdır. Bir diğer husus Hazreti Ali Efendimizin bizlere verdiği bir emirdir. Buyurmuşlar ki zulmü durduramıyorsanız duyurunuz. Bu bağlamda Sözler Köşkü ve diğer platformlarda Doğu Türkistan için programlar, videolar yapan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ve diğer kardeşlerimizin de sosyal medya, diğer kuruluşlar, diğer platformlardaki kardeşlerimizin de bu konuda hassasiyet göstermelerini temenni ediyoruz. Bir sürü şey diyebiliriz ama elden gelen var, gelmeyen var. Onun için bu iki şey herkesin yapabildiği, herkesin kolaylıkla hatta yapabildiği bir şey. Onun için temennimiz işte Doğu Türkistan için dua edilsin, Doğu Türkistan konusu gündemden düşmesin. Düşmesin ki dua edenlerin sayısı çoğalsın. Çoğalsın ki arasından birinin duası kabul olur. Rabbim her şeye kadirdir. İster bizi musallat eder o Çinliye, ister ebabil kuşlarını. O Allah'ıma kalmıştır.